Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aslında bu konuda bizim söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Sonuçta Türkiye'nin ihtiyacının bir seçim hükümeti olmayıp bir çözüm hükümeti olduğunu ısrarla anlattık. Ancak peşin bir karar içerisinde ülkenin zamanını boşa harcayan bir tutumla biliyoruz ki AKP koalisyon görüşmelerinde samimiyetsizlik gösterdi. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın bu konuda verdiği talimata uygun şekilde ülkeyi ihtiyacımız olmadığı bir şekilde seçime götürüyoruz. İhtiyacımız olan çözüm hükümetinin dışında bir seçim hükümetinde yer almayacağımızı biz daha önce kamuoyuyla paylaşmıştık. Bu anlamda partimizden bakanlık teklifi yapılan işlerinde eski Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal'ın arkadaşlarımızın her biri de partimizin bu düşüncesine uygun şekilde elbette ki bu önerileri reddettiler. HDP hükümete yer almak istediğini kamuoyuyla paylaşmıştı. Bizler de böyle bir gerçekten bir reddediş durumu söz konusuysa bunu tabii şaşırtıcı buluruz. Çünkü hükümete yer almak istediklerini ve bu sorumluluğu üstlenmek istediklerini söylemişlerdi. Kendileri böyle durumu böyle izah etmişlerdi. Bizim için de şaşırtıcı olur. Yani sonuçta diğer partilerin iç işleriyle ilgili değerlendirme yapmak istemem. Partinin bu konudaki tutumu neyse, onların iç işi işteyse en sağlıklı kararı kendileri vermeleri lazım. Biz başka partinin iç işiyle ilgili konularda söz söylememiz uygun değil.
Şu anda Türkiye kritik bir süreçten geçiyor. Açıkçası otoriter bir rejimi çağrıştırıyor. Anayasa yok sayılıyor. 6 milyon insan işsiz, 17 milyon yoksul insanımız siyasi kurumlardan çözüm bekliyor. Ve bizler bu sorunu çözmek adına iktidarı talep ediyoruz. 1 Kasım'da bunun için çalışacağız. Ve inanıyorum ki halkımız bu son süreçte yaşanan gerçekleri anlamıştır, görmüştür. Sandığa öyle gidecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları hiçbir yere kaymadı. Öyle bir, yani tabii öyle bir söylem olabilir. Yani insanlar özgürdür. İstedikleri partiye oy verebilir. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nden oraya kayma olayı söz konusu değil. Bilakis bizim oylarımız bir şekilde yani şu an kendini korudu. Ve inanıyorum ki bundan sonra hani diğer partilere, bu HDP, MHP, AKP olabilir, fark etmez. Diğer partilere oy veren vatandaşlarımız, yurttaşlarımız bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ilkeli duruşundan dolayı Türkiye'yi düşünmesinden dolayı ben inanıyorum ki sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecektir.
Bu seçimde ön seçim yapmayacaksınız. Merkez yoklaması olacak. Bu artı eksi ne kazandırır size?
Şimdi tabii ön seçim yapılıp yapılmaması konusunda şu anda net bir karar yok. Bunu Sayın Genel Başkanımız ve Meclis Yürütme Kurulu MYK karar verecektir. Şu anda net olarak nerede ön seçim yapılıp yapılmayacağı konusunda net bir karar yok şu anda.
Vekilimiz Necati Yılmaz bizleri onurlandırdılar. Sizlerin adına kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bugün Derinkuyu, Avanos ve Ürgüp'te çalışmalar yaptık. Gerçekten geniş katılımlı toplantılar oldu. Halkımız da memnun oldu, bizler de memnun olduk. Şimdi sizlere koalisyon süreci hakkında ve sizlerin de sorularına kendileri yanıt verecekler.